Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane açmasını aratmayacak yumuşacık pamuk gibi bir açma tarifiyle geldim. Üstelik kolay kolay da bayatlamıyor. Bu tarif favori tarifiniz olacak. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle 1,5 su bardağı suyum var. 1 su bardağı da sütüm var. Üzerine 3,5 yemek kaşığı şeker ekledim. Ve şekerimi eritene kadar karıştırıyorum. Üzerine bir paket instant maya ekledim, kuru maya. Onu da karıştırıyorum. Bu tarifimde 2 yumurta kullandım. Yumurtaların sarısını üzeri için ayırdım. 2 tane akı da açmamın içine ilave ettim. 1 su bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi karıştırarak arkadaşlarım unumu ilave etmeye başladım. Bu tarifimde toplam 7 bardak un kullandım ben. Unumun birazını ilave ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Tabi unu siz kendi göz kararınızca koyun. Markaya göre, yumurtanın büyüklüğüne göre un ölçüsü değişecektir arkadaşlarım. Hamurumuz katı bir hamur olmayacak. Çok cıvık bir hamur da olmayacak. Kaşığımı çıkarıyorum ve Bismillah diyorum, başlıyorum açmamı, hamurunu yoğurmaya. Kıvamına baktıkça un ilave ediyorum.
I just smoke a little more.
10 dakika boyunca hamurunuzu güzelce özleşene kadar, pürüzsüz olana kadar bir güzel yoğuruyorum arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, benim hamurum özleşti. Bunu yoğurduğum kaba tekrar alıyorum ve 2 saat ağzını örtüyorum ve sarıyorum. Bir güzel 2 saat mayalanmaya bırakıyorum. 2 saat geçti arkadaşlarım. Hamurum bakın nasıl kabardı. Mis gibi. Şimdi bunun havasını alacağım. Tekrar tezgahıma alıyorum hamurumu. Birazcık un serpiyorum ki yapışmasın. Ortadan ikiye böldüm. 2 tepsilik burada açmam çıkıyor. Toplamda 14 tane kadar bu ölçülerden açmam çıktı. Yani her ayırdığım hamuru 7 tane beze çıkıyor. Bundan 7 tane, öbüründen 7 tane çıktı arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bezemi aldım. Bezemi elimle silindir yaparak açıyorum. Aynı simit yaptığım şekilde bir alttan bir üstten kıvırarak bağlıyorum uçlarını arkadaşlarım. Her yerini eşit kalınlıkta açıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. En sonunda da uçlarını birbirine birleştiriyorum. Çok kolay arkadaşlarım yapılması.
Evet arkadaşlarım, ben açmalarımı bitirdim. Bu şekilde çok sıkı dizmiyorum tepsiye çünkü kabaracakları için birbirlerine yapışsın istemiyorum. Şimdi 2 tane yumurta sarım vardı. Sarımın içine çay kaşığının ucuyla pekmez ilave ediyorum ki daha güzel kızarsın diye. Çok azıcık ucuyla ilave ettim. Bunu bir güzel karıştırıp fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum açmalarımı.
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with. I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream.
Evet arkadaşlarım, yumurtalarımı da sürdüm. Üzerine arzuya göre çörek otu, susam serpebilirsiniz. Ben sadece çörek otu ilave ettim. Bunu şimdi fırında arkadaşlarım 175 derecede 25 dakika kadar pişirdim. Benim tarifim buraya kadar. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek ve abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.